Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Biz köye geldik. Kayseri'deydik. Bugün günlerden pazar ve odun taşıyacağız. Bizimkiler geçen hafta zaten odun şey yapmışlardı. Bilmiyorsunuz çünkü göstermedim, söylemedim de unuttum. Her neyse, önemli değil. Şimdi odun taşıyacağız. Ben de tripodumu falan aldım. Oraya kuracağız. Şey yaparken işte biz çalışırken de <laughs> o bizi çekecek. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız bu arada? Biz iyiyiz. İş güç aynı. Okulda açılıyor. Üniversite. Hatice de üniversiteye başladı biliyorsunuz. Benim yanıma geldi Kayseri'ye. Öyle. Sizde durumlar ne? Nerede? Bakınız burada çalışkan aile üyeleri. Burada Mehmet ağam kırıyor. Babam da hızarı getirmiş. Hızar görmek istemiyoruz biz. Sen tut bunu anne, ben tripodumu kıracağım. İşte aha. Öbür araba içeride mi kıyı ama? Evet, buradaymış. Yakışıklı büyüdü herhalde. Girmedim de içeri. Sonra bakalım. Ya şimdi bakayım durun da. Merak ettik. Yakışıklı. Ne haber? Gel bakayım. Koş. Koş. Vay vay vay. Büyümüşsün aslanım lan. Hı? Hı. Sen hakmayı neye öğrenmişsin? Senin boynuzlar yok edilmeli. Büyümüş. Şşt. Sakin ol, sakin ol. Sen neredesin diyor bana. Sinirlendi herhalde. Git oğlum lan, git lan. Amanın amanın, tamam git git. Git dışarı çıkacağım. Şşt, boynuzun var bak, batıyor. Baş. Hiç bulaşmayacaktım. Şşt. Git kaçayım ben şuradan hemen. Çocuk. Kışt. Baba tipe bak.
Hadi görüşürüz. Sen biraz şımarmışsın. Tüylü. Gel. Arabanın içine bin de götüreyim seni. <laughs> İnme inme. Ya. Deli kız seni. Ben göstereyim. Neyse dönüşte eldiven alayım orada.
Evde yok mu ne ki? Merdivenin altında varsa.
Ne?
Merdivenin altında var mı? O sarı eldivenler kim bitmiş mi kız?
Bakmadım anne ya. Aklıma gelmedi ki eldiven.
Nerede kız onda?
E?
Küçük yerde poşette oradaki ya.
Tamam.
Poşette asıl o poşetin altında.
Merdivenin altında. Hızlı konuşmayayım.
Ama.
Sen Mehmet onun yanında oynuyorsan olur o ya la. Bakalım bir kenar ya. Bak. Tamam ya daha da.
Bak hele teyze aldım ben önde. Nerede? Sana dön.
Oraya da bir geliyor aslında. Nasıl yani?
Nasıl görüyor?
Sinem.
Bir sürü böyle küçük doluydu.
Şey derdi. Birer avuç birer avuç nasıl beslerdi o malları da var. Bir avuç ona atardı, bir avuç ona atardı diyor.
El arabayla niye yaparmışım ben öyle.
Dana yardık, eşek yardık diyor.
Bana basın ben öylece.
Şimdikiler ne? Tamam bir tane düğüne alır.
Hadi kız şurayı bitirin. Ama
Çok güzel bir araba ha.
güzel bir ayarla.
Tam küçük çocukların arabası o kadar.
Aldığı bir avuç odun. Ya oğlum gitsin sen. Araba yüzüyor.
Bu yana oturma, el vurur da az dolun şuraya otur.
Allah Allah.
Ara vuruyor ara ara. Nasıl da arasına var şeyle da.
Şu arabadan bir tane daha alsanıza, çok güzel bu araba. Siyah.
Şimdi kaç lira bak o?
Ne?
500 liraya aldı. Şimdi 5 milyon mu lan?
Ne 500 lira.
He, 500 liraya alındıydı o.
Emin misin 5 lira?
He canım. Şimdi 5 milyar.
Ben 150 diye bir şey hatırlıyorum.
500 lira biliyorum ben onu.
150 liraya aldık.
150 mi?
He.
Zannetmiyorum 500 lira.
Bayağıdır da konuşmuyor ha.
Benim almıyorum.
Kızı, torunu ne var?
Özledim can.
Halbuki komşun gündüz şey olunca varıyorum ya hocam kahveni şimdi diyeceğim. Gel Mehmet'im geldi.
He aslında varsa ha.
Basarsınız sene. Torunlar, torun ne olmuş? Bir olamamış mı?
Hı?
Ayrı mı duruyorlar acaba hep beraber mi onlar?
Birlikteler ya. Koca ev ne yapacaklar?
Başka kim yapsın? Yapacak bir şey yok. Mehmet de gelmeyi veriyor olur biter.
Ah iyi, güzel yere koymuşsun. Çekiyor değil mi?
Kim koydu ki?
Şurayı doldurayım ben bari. Ah.
Doldu da dinlenim dedim ben.
Üsttekileri kendininkine doldur. Aa bak ay var orada. Batmamış ay. <laughs>
Sana oldu mu kiraz odun?
Evet.
Buraya oldu mu? Yok benim bile bakıyorum.
Ha? Kime ayıpıyor?
He? Onu kırarım ben kırarım. Gel gel. At. Fayda ya yararım.
Anne fotoğraflarını çekiyor. Hı?
Bugün de odunu bir bitirseydik arkadaşlar.
Kendimi çekeceğim.
İş çok arkadaşlar, iş çok.
Biter biter.
Köyde iş çok.
Allah.
Hepsi biter zaten.
Kaçıncıydı?
Hepsi biter.
11'den attım.
Annem 4 sene yakacağı doldurur da nasıl doldurur da.
Gel Hatice. Koyayım baba.
Doldur doldur.
Yakacı.
Hepsini tepsiye niye koymuyorsun ya? Var oraya koydum. Neyse. Of ne kadar sıcak.
Bu otur oraya otur. Ben şeyin ucuna belime vursun çıktı.
Saman kayıyor altından. Neyse.
Tam bizim mi çekiyorsun kiraz bu?
Evet seni çekiyor şu an.
Ha, tamam o zaman. Vay.
Niye?
He işte bu odun işini de bitirirsek arkadaşlar tamam. Bundan sonra tohum işlerine başlayalım.
Kiraz ablamın arabaya o kadar gülesim geliyor ki minnacık. <laughs> Ona daha doldurma, götüremez o.
Senin arabaya bak. Mehmet abi şuna bak hele.
Şimdi ön kamera mı çekiyor buradan beni?
<laughs> Arka.
Şoray.
Orayı kimse çekmiyor.
Sama ya. Sadı benim.
Baba kaç tane kamerası var mı? Gözünü seveyim.
Ben ne bileyim şöyle çekmiyor mu?
Çekince bir kere çeker baba.
Ama.
Saat 4'e kadar, 9'dan 4'e kadar büyük melek dedik. Ama iyi dedik ha.
Anne görse okuldaki gibi 8 saat okulda duracağım.
Abo.
10'da gidiyorum, 5'te bitiyor.
Niye öyle ki?
Kötü.
Üniversitede öyle. Hatice benimki de aynı. Çarşamba günü değil mi?
Evet.
Çarşamba aynı çıkıyoruz. Aynı giriyoruz, aynı çıkıyoruz.
Tamam. Buluşalım.
İyi denk geldi la.
Birbirinizi görür müsünüz?
Buluşalım.
Aynı aynı fakültedeyiz.
Görüşelim seninle bir.
Hatice'nin yemek kartını var mı?
Yok.
O daha gelmedi.
Ne zaman gelecek? Nasıl alacak yemeğini?
Ya ilk hafta zaten parayla şey yapılıyor.
İyi.
Ben zaten veririm kartımı ona.
Ha?
Kartımı veririm ona.
Dağ gibi kardeşi var ardında ya. Ha.
He. Ablası ne güne duruyor.
Ayağım çarptın.
Sapı da...
Neyin sapı la?
Baltanın.
Ben gözünü yiyeyim kurban olayım.
Tövbe ya.
<laughs>
Oğlum Allah hayır sıkıntından kurtulasın oğlum.
Oturduğum yerde o <laughs> kırıyordum ya.
Kurban olurum oğlum.
Palta.
Oh elhamdülillah.
Ya böyle hazırlık çekecek olacak bir şey yok.
Sen çekiyor kameram. Çok havalısın dostum. Ah gözüm. Ah. Bari sana vereyim de sen de tamam.
Tut şimdi beni çekmez ha.
Yok yok çekmez.
Çırparla onları.
Ay gözüme şey girdi.
Vay otururduk Naciye'yle kibit kibit gezerdim.
İnce odun. Annem küçük odunlardan bahsediyor.
Le büyüğü de küçüğü de şuraya otururduk nasıl kırardık.
Gençken anne gençken.
<laughs>
Baba onları kes, şunları kes.
Bardağı koyduk da öyle kaldık.
Ne kokuyor?
Kokuyor mu?
İnek tadı alıyorduk biz bunu.
Ha, şimdi götürdünüz.
İşte geçen hafta götürdüm. Kıracağım oğlum.
Bitireyim
Anne, kiraz
Ama artık yeter.
Kara geceler.
Hadi gelin üstüme.
Hayır dedi tamam. Bekliyorum.
Bak şuralardan çok güzel çıkmaz mı? Arkadaşlar bizimkiler bizi terk etti. Hatice ile biz kaldık. Zaten bitti. Sonuncu şeyi dolduruyor. Şuraya bir dırmık atsak aslında müthiş olur. Çünkü odun parçacıkları dolu. Şuradakiler kötüler. Yani oralar kırılacak derecede şeyler değil. Baya. Sana demiyorum. Kameraya konuşuyorum. Sus kız. Allah Allah. Neyse ben eldivenim var. Ay. Birleştirmek de en azından şey. Dur be. Alamadım. Hadi git. Gidelim ya yeter. Gidiyorsun değil mi? Evet. Önünde şey var. Sağ yap, sol yap, bir şey yap. <laughs> Ya bunu nasıl getireceğim?
Tripodunla birlikte koy
Vay be, çıkardın mı kız? Evet arkadaşlar, size taşıdığımız odunları gösterelim. Bakınız buraya taşıdık. Hatice de arabayı çıkarmış oraya, oradan dökmüş. Ah.
Hadi
Hadi üst üste koy arabalar da götürek aşağıya. Bakın burada da babam var. <laughs>
Hadi itiyorum ben araba.
Uuu, trafik kazası.
Hemen araba arkadan çarpmalı.
<laughs> Kaçıyor. Vur kaç. Bakayım şarjım kaç kalmış. 50.
Bakayım şuraya koyak ya. Ondan sonra.
İyi kız, saat 30, aman 32.30 diyecektim. 12.30.
Onu içeri koy. Allah korusun dursun.
İyi, öğlen olmadık. Başardık. Ay oğlanı bir gör. Yakışıklıyı. Beni hakıyordu, kaçtım.
Bakayım.
Boynuzuna şey yapmayacaksınız mı Kiraz?
Zor kaçtım. Bu hafta mı yapak öbür hafta mı?
Vallahi bir de gün geçiyor. Bakayım gene ben o.
Bir sivrilmiş ki.
Biz onu abo.
Batıyor.
O zaman. Bak.
<laughs> Aa, musura yatmış.
Gel lan.
Vay eşyoli.
Sen musulada mı yatıyorsun?
Elle kafasına baba.
Evet. Evet, benim açım.
Bence bu hafta yapak aynı.
Adamın önüne bak.
Mehmet abi dinlensin de o zaman. Öğleden sonra yaparız.
İyice sapları sapları.
Ay ay.
Ne oldu açı? Arı mı? Ha. Arkadaşlar kardelenin boynuzunu yok etmiştik ya. Şu boynuz nesi, bu boynuz kalemi. Evet onunla işte. Şeyinkinde, yakışıklınınkinde öyle yapacağız. Ay. Çok yorulduk. Biz biraz dinleneceğiz. Videomuz da buraya kadardı.
Ay su falan getirmiyor mu?
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.